Destek ve hareket sistemi ile ilgili verilen tanımların hangisinin karşılığının seçeneklerde olmadığı istenmektedir. Arkadaşlar, bütün kemiklerde ortak olarak bulunan ve kemiğin eline kanlaşması, kırık tamiri ve beslenmesinde etkili olan yapı kemik zarı yani periosttur. Eklemleşen kemikler birbirlerine ligament adı verilen yapılarla bağlanır. Osteonların merkezine uzanan, içinde kan damarı ve sinir tellerinin bulunduğu kanal Havers kanallarıdır. Çizgili kasların kasılma birimi yani iki Z çizgisi arasına sarkomer denir. Kasların kemiklere bağlandığı bölgelere tendon adı verilir. Tendonla ilgili bir ifade olmadığı için sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Aktin ve miyozin filamentler için hangi özelliklerin ortak olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, aktin ve miyozin filamentler düz kas, kalp kası ve çizgili kas yani tüm kas çeşitlerinde bulunmaktadır. Yapısında protein olan bu filamentler arkadaşlar çizgili kaslarda yani iskelet kaslarında iki Z çizgisi dediğimiz sarkomer birimlerinin yapısında da bulunabilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Kayan iplikler hipotezine göre kas gevşemesinin başlamasının temel koşulu istenmektedir. Arkadaşlar, sarkolemmadaki asetilkolin reseptörlerinin uyarılması kasılmada gerçekleşir. Sitoplazmadaki kalsiyum derişiminin sarkoplazmik retikulumdan fazla olması yine kasılmada görülen bir olaydır. Kreatin fosfat tükenmesi de kasılma sürecinde gerçekleşmektedir. Sitoplazmada A T P derişimi kasılmada düştüğü gibi gevşemede de düşebilir. Dolayısıyla motor nöronlardan nörotransmitter dediğimiz asetilkolin salınımı dur, duruyor ise bu durumda arkadaşlar kasılma sonrası gelmesi gereken gevşeme süreci başlayacaktır. Yani kasların kasıldıktan sonra gevşeyebilmesi için ilk olarak motor nörondan uyarı gelmemeli, nörotransmitter salgılanmamalıdır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Şekilde harflerle belirtilen kemik çeşitlerinin tümü için hangi özelliklerin ortak olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, şekle baktığımız zaman A ile gösterilen göğüs kemiği yassı, B ile gösterilen uyluk kemiği uzun, C ile gösterilen omur kemiği düzensiz şekilli, D ile gösterilen ayak bilek kemiği kısa ve E ile gösterilen diz kapağı kemiği susamsı kemiktir. Buna göre tüm kemik çeşitlerinde sert kemik doku, süngerimsi kemik doku ortak olarak bulunur.
Benzer şekildeki diğer kemiklerle eklem yapma verilen tüm kemikler için ortak değildir arkadaşlar. Örneğin susamsı kemik bir başka susamsı kemikle, yani diz kapağı bir başka diz kapağı kemiğiyle eklem yapmamaktadır. İç organların korunmasında yine tüm kemik çeşitleri görev almaz. Örneğin arkadaşlar uyluk kemiği dediğimiz uzun kemikler iç organların korunmasında görev almamaktadır. Sarı ve kırmızı kemik iliği bulundurulması arkadaşlar sadece uzun kemikler için ortak bir özelliktir. Yani B için geçerlidir. Diğer kemiklerde sadece kırmızı kemik iliği vardır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. İskelet sistemine ait kemik ya da kıkırdak hücrelerinin hangi özelliklere sahip olamayacağı istenmektedir. Arkadaşlar kollajen lif üretiminde görevli genin aktif olması kemik ve kıkırdak dokuda gözlenebilecek bir durumdur. Her iki dokunun ara maddesinde kollajen lif bulunabilir. Oksijensiz solunum tepkimeleri sadece bazı prokaryot canlılar tarafından yapılabilir. Dolayısıyla kemik ya da kıkırdak doku hücrelerinde oksijensiz solunum gerçekleşemez. Parathormon arkadaşlar kalsiyumun kemiklerde depolanmasını sağlar, kemiği etkilemektedir. Metabolik süreçlerinin C vitaminden etkilenmesi yine kemik doku için doğru bir ifadedir. Büyüme hormonu yani S T H'a karşı arkadaşlar duyarlı olan kemik doku hücreleridir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır. Kemik dokuyla ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Kalsiyum metabolizmasında etkili olan kalsitoninin büyük bölümünü üretir açıklaması yanlıştır arkadaşlar. Kalsitonin tiroid bezi tarafından üretilmekte, kemik dokuyu uyarmaktadır. Hücreler arası maddesi sert yapılı olduğundan kan damarı ve sinirler gibi yumuşak dokuları içermez açıklaması da yanlış olacaktır. Kemik dokuda sıkı kemik doku içerisindeki Havers ve Volkmann kanallarında arkadaşlar kan damarı ve sinirler bulunmaktadır. Osteosit adı verilen hücreleri olgunlaşırken çekirdek ve organellerini kaybeder ifadesi de yanlış olmalıdır. Osteosit kemik doku hücreleridir. Olgunlaşması sürecinde al yuvarlarda olduğu gibi çekirdek ve organellerini kaybetmemektedir. Yapısında bulunan inorganik bileşikler dokuya sertlik kazandırırken organik bileşikler esneklik kazandırır açıklaması ise doğrudur. Arkadaşlar kemik doku ara maddesinde organik ve inorganik maddeler bulunmaktadır. Bunların oranı kemik dokunun sertlik veya esnekliğini etkilemektedir. Organik maddeler daha fazlaysa esneklik, inorganik maddeler daha fazlaysa sertlik kazanır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır.
Miyoglobin molekülü ile ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar miyoglobin demir içeren, proteinli ve oksijen depolayan çizgili kas ve kalp kaslarında bulunan bir pigmenttir. Buna göre yapısal olarak hemoglobine benzeyen ve demir içeren bir pigmenttir ifadesi doğrudur. Hemoglobinde hem grubunda demir vardır ve globin proteini vardır. Miyoglobinde de arkadaşlar globin proteinle beraber demir içeren gruplar bulunmaktadır. Benzerlik gösterir. Kas doku tiplerinde ortak olarak bulunan yapısal proteindir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Yapısal proteinler aktin ve miyozin filamentlerdir. Miyoglobin oksijen depolayan bir pigmenttir. Yapısal protein olamaz. Çizgili kaslarda aktin miyozin kompleksini oluşturan temel moleküllerden birisidir ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. Aktin miyozin kompleksi oluşumunda kalsiyum, A T P etkilidir. Bu süreçte miyoglobinin doğrudan bir etkisi yoktur. Oksijen bağlama yeteneği sayesinde oksijen deposu gibi görev yaparak yoğun egzersizleri destekler açıklaması doğru olacaktır. Miyoglobin arkadaşlar oksijen deposu olarak görev yapar. Dolayısıyla yoğun egzersiz durumunda fazla enerji ihtiyacı oksijenli solunum tepkimelerinde karşılanacak ve bu süreçte oksijen teminini sağlayarak egzersizleri destekleyecektir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Şekildeki X ve Y yapılarıyla ilgili hangi özelliklerin ortak olduğu istenmektedir? Arkadaşlar X kemiklerin dışındaki kemik zarı dediğimiz periosttur. Periost bağ doku yapılıdır. Kan damarı bulunmaktadır. Y ise arkadaşlar uzun kemiklerin baş kısmında bulunan hiyalin kıkırdaktır. Buna göre hiyalin kıkırdak ve bağ doku bağ ve destek dokudan köken almaktadır. Hücreler arasında fibriller her iki dokuda bulunur arkadaşlar. Hiyalin kıkırdakta kollajen lif varken bağ doku ara maddesinde de yine lifler bulunabilmektedir. Tüm kemik çeşitlerinde X ile gösterilen kemik zarı periost varken Y arkadaşlar kıkırdak yapı tüm kemik çeşitlerinde bulunmamaktadır. Kan damarı ve sinir yine Y ile gösterilen kıkırdakta bulunamaz. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Eksen iskeletinde bulunan bir kemiğin şeklinin belirlenmesinde kemiğin hangi özelliklere sahip olmasının tek başına yeterli veri oluşturacağı istenmektedir. Arkadaşlar eksen iskeleti baş ve gövde kemiklerinden oluşur. Başta yüz ve kafatası kemikleri, gövdede göğüs kemiği, kaburga ve omurga kemikleri bulunmaktadır. Buna göre kırmızı kemik iliği ve periost tüm kemik çeşitlerinde bulunduğu için kemik şeklini belirlenmesinde kullanılamaz. Oynar eklemin yapısına arkadaşlar Yassı kemik ve düzensiz şekilli kemik katılabilmektedir. Dolayısıyla bunu da tam olarak kemik şeklinin tespitinde kullanamayız. Ancak bir kemikte ilik kanalı ve sarı kemik iliği varsa bu kesinlikle arkadaşlar uzun kemik olacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır.